Merhaba değerli spor severler. Bugün Kayserispor Malatyaspor maçının detaylı analiziyle birlikteyiz. Kayserispor'un oyun içindeki detaylı bir şekilde oyun planlarını ve bireysel oyuncu analizlerini sizlerle birlikte paylaşacağım. Şimdi Kayserispor dört iki üç bir diziliminde oynadı bu maçta. Malatyaspor'da dört dört iki diziliminde oynadı. Kayserispor'da eksikler Henrique yoktu. Onun yerine İlhan sol bölgede oynadı. Malatyaspor'da tam kadro çıktı diyebiliriz. Daha önceki maçlarda Adem yoktu, Tetteh yoktu, Aqua yoktu. Bu maçta üç oyuncu da kadroda yerini aldı Malatyaspor'da. Şimdi Kayserispor ligin ilk başında savunma anlamda çok sorunlu bir takımdı. Hatta ligin en sorunlu takımlarından bir tanesi diyebiliriz. Çünkü pozisyonlarda hem gol yemesinden bir tarafa çok da farklı pozisyonlar veriyordu. Çok savunma hatası yapıyordu Kayserispor. Samet Hoca geldikten sonra bu durum biraz düzeldi. Kayserispor gol yememeye başladı ve daha sağlam savunma uygulamaya başladı ki Samet Hoca'nın son dört maçına kadar, son dört maçında da dokuz gol yedi Samet Hoca'nın takımı ve zaten Samet Hoca da dokuz golden sonra ayrılmış oldu. Oynadığı son iki maçı kazandı Kayserispor. Yani Malatyaspor maçını dahil edersek bir sıfır kazandı oynadığı son iki maçı. Fakat son iki maçı kazanmasından öte bence sağlam savunma uygulaması bu son iki maçta bence daha önemliydi. Daha elzemdi bu sağlam savunmayla gol yemememiş olması Kayserispor'un bence daha iyiydi. Çünkü Kayserispor bir şekilde gol atıyor. Etkili hücum oyuncuları var. Ama sağlam savunma yaptığı zaman, gol yemediği zaman Kayserispor daha çok puanlar alır ve daha iyi yerlere gelir ligde. Şimdi maçın hemen başında kaleci Doğan'ın bir hatası vardı ki Adem Büyük topla karşı karşıya kaldı. Ceza sahasında dışarıya vurdu. Doğan'ın şansı yerindeydi. Adem pozisyonu dışarıya vurdu. Yoksa Malatyaspor çok erken bir vakitte öne geçebilirdi. Şimdi Kayserispor savunmada bölgesel savunma uyguluyor. Yani bölgesel savunma nedir? Topun bulunduğu bölgeyi, rakibimiz de şu şekilde atakta olsun. Topun bulunduğu bölgeye baskı uygulayarak topu kazanmaya çalışmak. Yani bölgesel savunma uyguluyordu. Şöyle görebiliriz. Şu alanda boş kalıyordu. Bu alanda genelde bölgesel savunma uygulayan alanlarda genelde bu alanda boş oyuncu olur ve takımlar topu buraya taşıdığı zaman hızlı bir şekilde hücuma gidebilirler. Kayserispor'da Uğur Hoca buna bir önlem almıştı ve burada boş kalan oyuncuya, yani şu kısımdaki, şöyle alırsak şu kısımdaki boş kalan oyuncuya da sol açık bölgesinde oynayan, sol kanat bölgesinde oynayan İlhan'ı koymuştu buraya. Bu şekilde önemliydi. Bu da ters bölgedeki rakibi savunma açısından bu oyuncunun burada durması da önemliydi ki atak sağ bölgedeyken sağ atak sol bölgeye geçtiği zaman da yine buradaki Lennon ters bölgedeki oyuncuya kademede girdi ve de bu şekilde Pozisyon vermedi. Net bir savunma uyguladı Kayserispor. Şimdi Kayserispor penaltı öncesi rahat oyun kuramadı rakip sahaya. Uzun top denemeleri yaptı ama penaltı öncesinde ilk set atağını yapmış oldu ki bu atakta biraz hızlı hücumdu. Sağ bölgeden başladı atak. Leno'nun çok etkili bir pası vardı savunma arkasına ki Alibek topla buluştu ve penaltıyı aldı pozisyonda. Ama Leno'nun pası, pozisyonun gelişimi çok iyiydi ve biraz daha hızlı bir ataktı ve pas geçişleri gerçekten üst düzey bir ataktı. Penaltı öncesinden bahsediyorum. Penaltı öncesi atağı. Şimdi penaltı atışında Alibek topu kaçırdı. Ertaç başarılıydı. Penaltıyı kurtardı. Penaltıdan sonra korner oldu. Korner sonrasında gol geldi. Fakat golü anlatmadan önce şöyle bir durum var. Şimdi Malatyaspor alan savunması yapıyor. Alan savunması ne demek? Alan savunması şu: topa karşı hamle yapması demek oyuncuların ve ceza sahası, kale sahası içinde yedi sekiz tane oyuncunun olması demek. Yani çok karışık bir kale sahası var ve kale sahasında da bu topla buluşabilmeniz için burada karambol olması gerekiyor. Yani şimdi ya topu ceza sahası dışına atmanız gerekiyor ya da penaltı noktasında bu bölgelere atmanız gerekiyor ya da arka direk bölgesine topu atmanız gerekiyor ki arka direk bölgesine topa sahip olup gol atabilirsiniz alan savunmasında. Şimdi Kayserispor ne yaptı? Kayserispor da topu arka bölgeye atmaya çalıştı. Pozisyonda Campanaro ortasını yaptı ve burada bir karışıklık oldu. Bu karışıklıkta da kaleci topa çıktı. Fakat kaleci topu kaçırınca Ertaç top da karambolden Semih'in vuruşuyla kendi kalesine gol atmış oldu. Ama dediğim gibi burada karambol oluştu ve en önemli hususlardan bir tanesi çıkan Ertaç'ın topu yakalayamamışı, topa temas edemeyişi oldu. Kalecilikte altın kural vardır. Eğer topa yan topa çıktıysanız topa kesinlikle müdahale etmek, temas etmek zorundasınız. Zaten kalecilere ilk başta eğitim verirken şu söylenir. Yan toplarda eğer topa çıkamayacaksanız, topa temas edemeyecekseniz o topa çıkmayın. Çünkü topa temas edemediğiniz zaman kaleniz direkt boş kale olur. Kaleniz boşalır. Ertaç da pozisyonlu topa müdahale edemedi ve gol olmuş oldu ki Ertaç Erzurumspor maçında da çok benzer bir golü yedi. Yine kornerdeki iki maç öncesi yine kornerdeki bu sefer sağ bölgeden kullanılıyordu korner. Kornerde atışı kullanan Emrah vardı yine. Emrah'ın ortasında yine iç bükey bir ortaydı, aynı bu orta gibi. Ertaç topa çıkamadı. Daha doğrusu çıktığı topu alamadı ve Gomez gol atmıştı. Yine çok benzer bir gol oldu. Bu golde de Kayserispor bir sıfır öne geçmiş oldu pozisyonda. Şimdi şunu da söylemek lazım. Kayserispor bu maçta yüzde kırk bir oranında sol kanadı kullandı ki gol de sol kanattan geldi. Bunu da söylememiz lazım. Sol kanadı etkin bir şekilde kullandı Kayserispor. Alibek'in hücum katkısından da bahsetmek istiyorum.
Alibek bu maçta savunma arkasına kaçtı. Duvar olup pas verdi. Merkezde oyunu başlattı. Oyun kurdu. Yani etkili bir performans gösterdi Alibek savunmada fakat bit, hücumda fakat bitiricilikte Alibek çok iyi değildi. Kaleciyi geçemedi çoğu pozisyonda. Ertaç iyiydi bazı pozisyonlarda. İsterseniz pozisyonlardan bahsedelim biraz. Şimdi Alibek'in şöyle bir pozisyonu vardı. Merkezde buraya topu çıkarttı. Burada İlhan vardı. Şimdi İlhan'ın ortasında Campagnaro topa yetişemedi ve top out'a çıktı. Böyle bir pozisyon vardı. Bu pozisyon da net pozisyonların içindeydi Kayserispor'da bakıldığı zaman. Pozisyondan hemen sonra ön baskı yapıyordu Kayserispor ve ön baskı sonucu Alibek topu şu noktada kazandı ve bu noktada şutunu çekti. Yani yüzde yüz bir pozisyonda Ertaç pozisyonu kurtardı. Bu da Kayserispor'un net pozisyonlarından bir tanesiydi ilk yarı içinde. Şimdi şunu söylemem lazım. Kayserispor ilk yarı çok net pozisyonlara girdi. ikiyi, üçü, dördü bile bulabilirdi Kayserispor. Ama bir sıfırla yetinmek zorunda kaldı. Bitiricilikte iyi değildi ve kaleci Ertaç'ı geçemedi Kayserispor. İlk yarı çok problemliydi bu konu ve Alibek gerçekten ilk yarı çok fazla efor sarf etti ki ikinci yarı düştü Alibek oyundan. Bunu da söylememiz lazım. İkinci yarıdan da bahsedeceğim bu durumda. Şimdi maçta Kayserispor net pozisyon vermedi. Özellikle iyi sağlam savunma yaptı bu maçta. İlk yarı bir pozisyon vardı. Duran topta Semih'in kafa vuruşu vardı ve direkten döndü. Bence maçın en net pozisyonlarından bir tanesiydi Malatyaspor açısından. Şimdi Malatyaspor duran toplarda özellikle bu bölgede yayılarak hücum yapıyor ve açıldığı zaman, böyle açıldığı zaman rakibi de savunmada açılmak zorunda kalıyor ve boş alanlar kalıyor bu bölgelerde. Bu bölgelerdeki boş alanları da daha az oyuncu olduğu için, daha az savunma oyuncusu olduğu için rahat bir şekilde kullanıyor Malatyaspor. Bu pozisyonda da yine aynı şekilde Malatyaspor açılarak bir hücum yaptı. Gördüğünüz gibi çizgide açılarak dizilen oyuncular vardı pozisyonda. Ve Semih'in karşısında Kolovetsiyo vardı Kayserispor'da. Arkasında da Kıvırcık vardı. Pozisyon geldi. Pozisyonda Kolovetsiyo bir anda Semih'i bıraktı pozisyonda. Yani Semih'i marke etmeyi bıraktı ve Semih boş kaldı pozisyonda. Ve Semih'in kafa vuruşu direkte döndü. Burada Kıvırcık Semih'in boş kaldığını gördü ve Semih'e kademeye girmeye çalıştı ama yetişemedi. Zaten çok anlık bir pozisyondu ki burada yani ben birebir de bir savunma oyuncusu neden bu kadar çabuk bırakır duran topta bunu anlayamadım. Bu pozisyon gol olabilirdi. Çok net bir pozisyondu ki Malatyaspor'un en net pozisyonuydu. Burada bence hatalardan birisi, en büyük hatalardan bir tanesi Kolovetsiyo'nun rakibi bırakması oldu. Ki zaten devamında gelen bir atak daha vardı ki o atakta da Kolovetsiyo yine hata yaptı. İsterseniz onu da anlatabilirim. Yine sağ bölgeden yapılan bir atak vardı ki Kolovetsiyo buradaydı. Burada Kubilay'ın perdesinde kaldı, yükselemedi topa ve arkadaki Adem çok boş kaldı. Adem'in topu dışarıya gitti ama bu da etkili olabilecek ataklardan bir tanesiydi. Kolovetsion'un aksadığı pozisyonlardan bir tanesiydi. Yine ilk yarıki pozisyonlardan biriydi bu da. İkinci yarı Uğur Hoca Akah'ın yerine Atamah'ı aldı. Atamah ikili pozisyonlarda, ikili mücadelelerde daha iyiydi Akah'a göre. Özellikle savunmada iyi iş yaptı. Hücuma da çıkarken topa rakip takımına yardımcı olmaya çalıştı. Malatyaspor'da ise Hamza Hoca Semih'in yerine Hadibe'yi aldı oyuna ve kanatta Fofana'nın yerine Mustafa'yı aldı oyuna ve üç değişiklik yaptı. Kazanmak istiyordu ve merkezde de Akuah'ın yerine Yusuf'u aldı Hamza Hoca. Bu değişiklikleri yaptı. Bu üç değişiklikle oyuna biraz daha etki etmek istiyordu Hamza Hoca. İkinci yarı savunmaya çekilen Kayserispor Malatyaspor'u üzerine çekti ve Malatyaspor'un top kayıplarıyla hızlı atak denemeleri yaptı. Fakat ikinci yarı Kayserispor ciddi anlamda oyundan düştü. Özellikle yetmiş beş sonrası Kayserispor çok ciddi şekilde oyundan düştü. Kondisyon olarak da oyuncuların çok problemleri net bir şekilde gözlemlendi ki çoğu kontra atak fırsatını değerlendiremedi Kayserispor. Yani koşmaktan aciz bir durum vardı Kayserispor'da. İkinci yarı bu net bir şekilde görüldü. Peki Malatyaspor'un net bir atağı var mıydı? Birkaç pozisyon haricinde Malatyaspor'a da net bir atak vermedi Kayserispor. Özellikle sağlam savunma yapmaya çalıştı bu maç. Bence en önemli noktalardan bir tanesi buydu. Başta da söylediğim gibi bu maç Kayserispor çok sağlam bir savunma yaptı. Birkaç pozisyon harici net pozisyonu yoktu Malatyaspor'un. Şimdi altmış ikide bir atak vardı. Bu atağı ben özellikle aldım. Çünkü bu atakta bir sorun vardı. Onu söylemem gerekiyor. Sağ bölgeden Malatyaspor'un gerçekleştirdiği bir atakta altmış ikide. Burada Doğan topu uzaklaştırdı. Gelen ortayı uzaklaştırdı ve gelen orta bu gördüğünüz gibi burada üç oyuncu boştu. Yani Kayserispor'da bütün oyuncular, merkez oyuncular da dahil hücumda kale sahası içine girdi. Kale sahası içine girdiği zaman da bu merkezdeki ceza yayı bölgesinde merkezdeki oyuncular boş kaldı. Burada Yusuf'un şutu çok kötüydü. Eğer Yusuf zaten vururken biraz kaydı düştü pozisyonda. Eğer Yusuf burada sağlam vursaydı topa bu net gol olurdu pozisyon. Bu tarz pozisyonu yine maçın son bölümlerine de yine böyle benzer bir pozisyon verdi. Onu da anlatacağım. Yine merkezde yine boş kalan bir oyuncu şutunu atmıştı. Yani burada merkezi boş bırakmamanız lazım ceza sahasında. Özellikle dönen toplarda merkezi boş bırakırsanız rakibiniz tekrar atak yapar ve golü atar. Bu da önemli noktalardan bir tanesi. Yeni gelecek teknik direktörün de bu soruna çözüm bulması gerekiyor. Sadece bu pozisyonda değil, birkaç pozisyonda daha bunu ben net bir şekilde gördüm. Merkezdeki oyuncular çok boş kaldı.
Bu da aslında merkezi oynayan savunma oyuncularının biraz daha hücuma, savunmaya yardım etmesinden kaynaklanıyor. Hücum yapan rakip takıma karşı savunmaya yardım etmesinden, kale sahasını korumaya yardımcı olmasından kaynaklanıyor. Fakat bu alanı koruyacağım derken de merkez boş kalıyor. Bu da önemli noktalardan bir tanesi. Şimdi ben Lennon'a da bir parantez açmak istiyorum. Lennon'u ayrı bir şekilde izledim. Şimdi Lennon gerçekten etkili bir oyuncu. Etkili dribbling yapabilen oyuncu, savunma arkası sarkabilen oyuncu ve hızlı bir oyuncu. Topu ayağına aldığı zaman topla birlikte hızlı gidebilen, adam eksiltebilen bir oyuncu. Çok yetenekli bir oyuncu, özellikli bir oyuncu. Fakat Lennon'un şöyle bir dezavantajı var. Bir pozisyon vardı ikinci yarıda. Bunu ben Twitter'da da paylaşacağım. Kendi adresimde resimli olarak paylaşacağım. Özellikle aldım bu pozisyonu çünkü. Pozisyonda dörde dört bir atak başlangıcı vardı ve Lennon atağı başlattı. Lennon topu sürdü ve Alibek'e pası verdi. Alibek'in etrafında da Malatyasporlu oyuncular olunca bir kontra ataktı. Top Alibek'te kaldı. Alibek pasını veremedi Lennon'a. Burada da Lennon olsun. Lennon'a pasını veremedi. Bu yüzden Lennon biraz pozisyonda küstü gibi bir şeyler oldu ve pozisyonu bıraktı, geriye doğru döndü. Ama top Kayserispor'daydı ve Kayserispor'un sağ bölgesinden atak geliştiriyordu Kayserispor. Lennon bu şekilde geriye döndü gitti. Hani oyuncu çocuklar küser de oyunu bırakır gider ya. Lennon da aynı şekilde oyunu bıraktı, geriye doğru döndü gitti. Bu pozisyonu tekrar söylüyorum, Twitter'da paylaşacağım. İsteyenler oradan bakabilirler. Ben özellikle dikkat ettim pozisyona. Ya şimdi burada bir gol daha atabilirsiniz ki oyunun devamında Kayserispor topu buraya sürdü ve buradan orta yaptı. Fakat gol olmadı. Top out'a gitti. Ayrı bir nokta. Fakat burada oyunu bırakmamanız lazım. Ne olursa olsun. Ya zaten Alibek hücum oyuncusu, forvet oyuncusu ve bu oyuncunun zaten etkili pas verebilen bir oyuncu değil. Forvet oyuncuları pas vermez, pas alır genelde. O yüzden burada forvet oyuncusundan pas alamadım diye oyuna küsmenin bir anlamı, pozisyona küsmenin bir anlamı yok. Bu da benim çok dikkatimi çekti pozisyondaki Alibek gerçekten yetenekli bir oyuncu. Ben Kayserispor'da ilerleyen dönemde daha iyi olacağını ümit ediyorum ve yeni gelen teknik direktörle birlikte yine yükselişe geçeceğini düşünüyorum Lennon'un. Şimdi ikinci yarı Kayserispor çok fazla gömüldü kendi sahasına. Topun arkasına geçti. Çok iyi savunma yaptı. Bunu özellikle söylüyorum. Kayserispor savunmada çok iyiydi. Çok fazla pozisyon vermedi. Yine maçın son dakikalarında az önce bahsetmiş olduğum gibi merkezde yine topla buluştu Malatyasporlu oyuncu. Burada Mustafa topla buluştu merkezde ve Mustafa'nın şutu gol olabilirdi. Yine bu da etkili ataklardan bir tanesiydi ama bu da gene boştu Mustafa. Altını çize çize söylüyorum. Merkezde boştu. Bir şekilde gol olmadı ve Kayserispor maçı bir sıfır kazanmasını bildi. bir sıfır riskli bir skordur. Rakibiniz her an oyuna ortak olabilir ama Kayserispor Bu maç gerçekten savunmada çok iyiydi. Benim çok hoşuma gitti Kayserispor'un savunması. Ba- başta da bahsettiğim gibi Kayserispor yeni gelen teknik direktörle birlikte bu savunmayı devam ettirirse ligde üst sıralara devam edebilir. Çünkü Kayserispor'un hücum anlamında sıkıntısı yok. Etkili hücum oyuncuları var. Gerçekten etkili hücum oyuncuları var. Ve sağ, sağlam savunmayı da oluşturduğu zaman ileriye doğru alt gruptan üst gruba doğru tırmanmaya başlayabilir Kayserispor. Şimdi Kayserispor ligde Gaziantep'le oynayacak ve Başakşehir'le oynayacak. Gerçekten iki zorlu maç. Gaziantepspor'un da yeni teknik direktörü gelecek. Sumudica ile onlar da ayrıldılar. Yani zor bir iki maç bekliyor. Özellikle Kayserispor'un yeni teknik direktörünün de zor bir maç bekliyor. Fakat Kayserispor'da savunmayı oturtursa az önce bahsettiğim gibi Kayserispor çıkışa doğru geçer. Gerçekten sağlam kadrosu var Kayserispor'un ve Henry Cohen'in de oyuna dahil olmasıyla birlikte etkili bir Kayserispor izleyebiliriz. Kayserispor analizimiz bu kadar. Konuşulmayan farklı şeyleri konuşmaya çalışıyoruz. Bizi izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim ve hepinize iyi günler diliyorum.